Öyle olabilir. Bunu başkanım yeri geldiği için Agil Bey bu hani söz ondayken bir yönetiminle bir konuşuruz onu, bir belediyeyle falan bir organize ederiz. Bir Bakü'ye gidilebilir. Bakü'de böyle bir organizasyon kurulabilir. İşte Menderes abi Türk dünyasıyla ilgili çalışmaları yapıyor. Bu dijitali internet şeye de Türk dünyasına da Asya'ya da taşımakta şey var.
Sayın Başkanım, dün konuştuk. Turizm Bakanı, Bakan Yardımcımız Serdar Bey'in yanındaydık.
Ha, çok güzel.
Dedik bir Türk-Azerbaycan Medya Forumu yapalım birlikte.
Çok güzel olur.
Mayıs, Nisan, Mayıs ayına sözleştik. Onlar destek verecekler. O zaman beraber siz de geliyorsunuz, sözünü alıyoruz.
Tamam, ben gel. Ya bu konular önemli arkadaşlar. Bak bizim en çok yaptığımız, biz Süleyman abiyle akran sayılırız. Sen 68'li misin?
Evet.
Ben de 69'luyum. Bizim şimdi gençler var aramızda. 90'lı yıllar üniversitede öğrenci olduğumuz yıllar. Her gün bir toplantı, her gün bir konferans, her gün bir forum. Çünkü insanlar düşünün. Şimdi bizim Osmaniye'de bir üniversite hocası. Ya ne yapacak? Gazete bile alamaz hale geliyor. Almıyor çünkü ihtiyaç olmuyor. Sabah oturuyor dizi izlemeye, akşama kadar dizi izliyor. Halbuki oradaki yetkin arkadaşları alıp biz bazı forumlarda görevlendirsek, ona bir misyon yüklesek, sen bu konuyu çalış desek. Şimdi Türkiye 81 vilayetinde üniversiteler var. Ve bu üniversitelerin şehre katkısını daha fazla sağlamamız lazım. Bunun yöntemlerinden bir tanesi de sürekli forumlar yapmak. Denizli'de turizm forumu yap. Haşim. Ondan sonra yani Trabzon'da Tanju abi sizin Timbir'le Trabzon'da bu Arap turistlerle ilgili, Orta Doğulu turistlerle ilgili bu işin moderatörlüğünü sen yaparsın. Ondan sonra katılımcıları ayarlarsın. Onun finansmanı bulunur. Doğru proje için kaynak sorunu yok. Bak yerelde de yok, ulusalda da yok. Dijitalleşiyor her şey diyoruz. Bunların duyurulması konusunda yani ben her gün Timbir'le beraberim. Senin kardeşin olarak konuşuyorum. Balkan Gazeteci Forumu'na Edirne'de yapacaksın. Türkiye'nin büyükelçileri gelecek. En kötü ihtimalle Dışişleri Bakanı Yardımcısı gelecek. Vali gelecek, orada konuşacak. Ve Balkanların geleceğiyle ilgili çağrılı tebliğ. Diyelim ki kim? İlber Hoca'yı çağıracaksın. Ya da Erhan Afyoncu'yu çağıracaksın. Bir kişi de olsa Türkiye'de gündem olacak bir faaliyet yapılması lazım.
Balkan ülkelerinde ve özellikle Türk Cumhuriyetlerinde FETÖ'cü medya, internet medyası çok önde. Bunların dezenformasyonunu önlememiz lazım.
Bunu buradan devlet eliyle önleyemeyiz. Biz diyoruz ki bir Balkan şemsiyesi yapalım. Bir Türk dünyası şemsiyesi yapalım. Türkler, Türk medyasından oluşan. Bir Avrupa şemsiyesi yapalım. Bir gerekirse Amerika şemsiyesi yapalım. Sonra da birleştirelim. Buradan bir tuşa bastığımız zaman oradaki medyacı arkadaşlar da Türklerin haklılığı ortaya çıksın. O yüzden biz Balkan Medya Forumu'nu ilk orada yaptık. Balkan Medya Birliği'ni kurduk orada. 11 ülkeden 40 tane gazeteci getirdik. Ama hepsi de Dışişleri Bakanlığı'nın onayıyla geldi. Buradan TİKA Başkan Yardımcısı katıldı, Yurt Dışı Türkler Başkan Yardımcısı katıldı. Dışişleri Bakanlığı'nın İzmir temsilcisi oradaydı. İzmir Valisi oradaydı. Orada bir Türk Balkan Medya Birliği'ni kurduk. Bu bir ilk bu bizim ilk şemsiyemiz.
Çok güzel. Güzel.
İkinci şemsiyemiz Türk dünyasında yapacağız. Şimdi dezenformasyonu devlet eliyle yok edemeyiz abi.
Edemeyiz. Mümkün değil.
Bu çayı ancak nasıl açık hale getirebiliriz? Üzerine su dökeriz.
Su dökeriz.
Yani doğru haberi daha çok yapar. Biz de Türk İnternet Medya Birliği'nde amaçlarımızdan biri de doğru haberi yaymak. Bizim şimdi tek tuşla 300'e yakın siteye haber yapma şeyimiz var. Sistemimiz var.
Ben sizin çözüm ortağınızım. Kur'an'ın ondan sonra bir üyesiyim ben de. Biz eğer bir iş yapacaksak bundan sonra bu görüşmeyi bir milat kabul edelim. 3 ay önceden diyeceğiz.
Peki.
Biz ondan sonra şöyle bir etkinlik yapacağız. İçişleri Bakanı ise İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı ise Dışişleri Bakanı, Kültür Bakanı ise bakan düzeyinde katılım sağlayacağız.
Anladım.
Bu çok önemli.
Bu sözü aldık.
Estağfurullah. Şimdi bu Timbir'i biz anca böyle büyütebiliriz. Türkiye'nin temel meseleleri hakkında bir fikri olacak, söyleyecek. Yerli, milli tamam ama bu konuyla da ilgili şöyle düşünüyoruz. Şu konuyla da ilgili böyle düşünüyoruz. Burayı zaten öyle bir think tank gibi, bir faal bir STK gibi kodlamak lazım. Ben sizin ekipten iki kişiyi alayım, bırak Türkiye'yi, dünyayı sarsacak haber yaparım.